Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda gün içerisinde kullandığımız ama farkına varmadığımız esprilere şöyle bir göz atacağız. Cevaplar için seni bekleyeceğim. Unutma, her cevap on puan. Aldığın puanları yorumlara mutlaka yaz. Yorumların bizim için çok değerli. Bir sonraki videoda içlerinden seçtiğimiz on iki yorumu yayınlayacağım.
Soğuk buz gibi esprilere hazır mısın? O zaman başlayalım. Buzdolabıyla neden arkadaş olunmaz? E çünkü çok soğuktur. Kar tanesi okuldan neden atılmıştır? Çünkü çok kaytarıyormuş. Donmuş göl neden komik değildir? Çünkü esprileri hep buz gibidir. Hangi içecek hep soğuktur? Soğuk çay. Çünkü adı üstünde. Buz neden hep mutludur? Çünkü bu durum biraz gariptir. Kutu kola neden hep üşür? Çünkü açılınca gaz kaçırır. Mikser neden partiye çağrılmaz? Ortalığı karıştırır da ondan. Yunus balığı neden hep güler? Çünkü soğuk esprilere alışkınmış. Kardan adamın neden hiç arkadaşı yokmuş? Çünkü fazla donuk biriymiş. Kutup ayısı neden bilgisayar kullanamaz? E çünkü hep donuyor. Kediler neden kartopu oynamaz? E patileri üşür. Kaplumbağa neden yarışa katıldı? Çünkü hızını kimse kestiremiyordu. Fil neden basketbol oynamaz? Çünkü topu görünce hortumuna çekmek ister. Arılar neden bilgisayarda başarılıdırlar? E çünkü vızır vızır çalışırlar.
Zürafa neden sır tutamaz? Çünkü her şeyi uzun uzadıya anlatır. Kediler neden bilgisayar başında çok vakit geçirir? Çünkü fareyi yakalamaya çalışıyordur. Matematik kitabı neden üzgündü? Çünkü içinde çok problem vardı. Fizik dersinde neden uyunmaz? Çünkü çekim kuvveti her zaman etkisini gösterir. Sınıf neden her zaman kalabalıktır? Çünkü herkes ders almak için toplanır. Matematik dersinde neden gülünmez? Çünkü konular çok ciddidir. Dil bilgisi dersinde neden hata yapılmaz?
Çünkü öğretmen her kelimeyi ciddiye alır.